Merhaba arkadaşlar. Ben Şehrinaz. Şimdi şey şimdi bir deney yapacağız sizinle. Bu kibrit den- bu bir kibrit deneyi. Burada kibritlerimiz var. Ben bu buraya hazırladım. Birkaç tane yanmış, birkaç tane sönük hazırladım. Burada da mıknatısımız var. Mıknatısla çekmeye çalışacağız. Şimdi bir tanesini Şimdi kibritlerimiz yanık bir şekilde. Hop, bunları çekmeye çalışmamız lazım. Çekiyor. Hop. Hop, oldu. Bakın oldu. İşte çekiyor. Arkadaşlar, bunun nedenini de söyleyeyim. Çünkü kibritleri yakınca içindeki kobalt maddesi ortaya çıkıyor ve böylece mıknatıs bunu çekiyor. Bu bunları çekiyor.